Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı adayı olabilmesini sağlayacak anayasa değişikliği için yaptığı iki temel hamle var. Birincisi, Öcalan'ın serbest kalması ve demokratik siyaset hakkının verilmesi karşılığında P K K'nın silah bırakması ve Dem Parti'nin yeni anayasaya destek vermesi. İkincisi de İmamoğlu'nun tutuklanması ve devamında İmamoğlu'na özgürlük ve aday olma hakkı karşılığında C H P'nin yeni anayasaya destek vermesi pazarlığı. Bu ikincisi pek tutmuşa benzemiyor. Yani en azından şimdilik. Ancak ilki, yani biz ne kadar sağduyulu ve barış yanlısı bir iktidarız şekillerine girip de Öcalan'a karşılık anayasaya destek planı yolunda gibi görünüyor buradan bakınca. Erdoğan dün genişletilmiş il başkanları toplantısında partisinin dedi ki anayasa sürecini başlattım, on hukukçu arkadaşımı görevlendirdim, Türkiye'yi darbe anayasasından kurtaracağız. Böyle dedi. iki bin üçte daha amatör sayılabilecek bir evredeyken yediği bir Mart tezkeresi kazığı dışında Erdoğan'ın parlamento aritmetiği üzerinde oynadığı oyunları kaybettiği görülmüş şey değil. Şimdi Erdoğan anayasa sürecini başlattım diyerek yeni bir meclis oyununun ilk vuruşunu yaptı. Erdoğan'ın tam da anayasa sürecini başlattım dediği sırada DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan da partisinin grup toplantısında dedi ki anayasa tartışması tabu değildir. Demokrasi, adalet ve özgürlük ekseninde samimi bir müzakere alanı olmalıdır. O da böyle dedi. Ve her ikisi de Erdoğan'da Bakırhan'da konuşmalarında yirmi yedi Mayıs müdahalesine atıfta bulundular. Mesela Erdoğan yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle açılan parantezi on beş Temmuz gecesi yazılan destanla bir daha açılmamak üzere biz kapattık. O gece sadece demokrasimiz kurtulmadı, o gece aynı zamanda Menderes ve arkadaşlarının ruhu da şad oldu dedi. Ve devamında yine C H P'ye salladı. Tuncer Bakırhan da dedi ki bugün yirmi yedi Mayıs'ın yıl dönümündeyiz. Askeri vesayet ve darbe kültürünü demokratik bir sözleşmeyle tamamen kapatabilir ve bu topraklardan kaldırabiliriz. Siyasetin benden bize, kişisel hedeften ortak gelecek eksenine kayması anayasal dönüşümü hazırlar dedi. Anayasa sürecini başlattım diyen Erdoğan'ın A K P'de, Bakırhan'ın da DEM Parti'de verdikleri eş zamanlı mesajları iki tarafın yeni anayasa konusundaki işbirliğinin ve fikir birliğinin somut bir ifadesi bana göre.
Ayrıca bunun üzerine bir de hafta sonu düzenlenen Sosyalist Enternasyonel toplantısında bir ikisi dışında Dem Partililerin Free İmamoğlu pankartını açmamalarını koyun. C H P'ye ve İmamoğlu'na karşı aldıkları tavır ve mesafenin net bir göstergesi. Bir de tabii infaz yasası meselesi var. Dem Parti ve P K K, Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesine destek vermenin yolunu yapan pazarlığa cezaevindeki P K K'lıları da koydu infaz yasasıyla. M H P ve Dem Parti heyetlerinin görüşmelerinin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Dem Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Koçyiğit, infaz yasasına ilişkin genel değerlendirmelerde bulunulduğunu söyledi. Tuncer Bakırhan da grup konuşmasında buna atıfta bulundu ve dedi ki, adalet duygusunu zedeleyen infaz kanunu artık demokratik standartlara göre yeniden düzenlenmeli ve cezaevleri boşalmalıdır, dedi. Şimdi şöyle bir üzerinden geçelim. Bu süreçte A K P'nin yapacakları şunlar. bir. Öcalan'ı serbest bırakmak. iki. Öcalan'a siyaset yapma hakkı tanımak. üç. İnfaz yasasında yapılacak değişiklikle hapisteki tüm P K K'lıları serbest bırakmak. Dem Parti ve P K K'nın yapacakları neler? Bunun karşılığında onlar da şunlar: silahları Türk devletine teslim etmek ve Erdoğan'a yeniden Cumhurbaşkanı olmasının yolunu açacak anayasa değişikliğine destek vermek. Bütün bu politik menfaat alışverişinin adına da terörsüz Türkiye deniyor ya. İçimde acıyacak yer kalmadı gerçekten. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya da hoşça mı kalıyorsunuz, na hoşça mı kalıyorsunuz, nasıl kalıyorsanız kalın işte.